Bize abone olarak ve yorum yaparak destek olabilirsiniz.
Fernando Muslera, Galatasaray'ın indirimli yeni sözleşme teklifini öteleyerek sezon sonunu işaret etti. Sarı Kırmızılı yönetim, Muslera ile görüşerek maaşında indirime gitmesi halinde sözleşme uzatmaya hazır olduklarını ifade etti. Futbola başladığı takım olan Montevideo Wanderers'a gitme ihtimali de bulunan Uruguaylı eldivenin son kararını sezon sonunda ailesiyle birlikte vereceğini söylediği de gelen haberler arasında. Galatasaray'ın sözleşmesini uzatmak istediği Fernando Muslera'ya sürpriz bir teklif yapıldı. Uruguaylı kaleci kararını sezon sonunda verecek. Galatasaray'ın başarılı kalecisi Fernando Muslera, İtalyanların kıskacında. Serie B'de mücadele eden çizmenin köklü takımlarından Parma, Serie A'ya yükselmesi halinde kalesini Uruguaylı eldivene emanet etmek istiyor. İtalyan ekibinin 37 yaşındaki kalecinin menajeri ile bir görüşme gerçekleştirdiği ve bu görüşmede transfer şartlarının masaya yatırıldığı öğrenildi. Parma'nın Muslera'ya 2 yıllık bir sözleşme teklif etmeyi planladığı belirtildi. 2011 yılından beri Galatasaray forması giyen ve sarı kırmızılı formayla büyük başarılara imza atan Muslera'nın transferiyle ilgili kararını sezon sonuna bıraktığı öğrenildi. Galatasaray yönetiminin bu sezon yaptığı teklife olumlu ya da olumsuz anlamda bir dönüş yapmayan Muslera'nın vereceği nihai karar ise merak ediliyor. Tecrübeli oyuncunun ailesi ülkesine dönmek istiyor. Muslera ise kariyerine Avrupa'da devam etmeyi planlıyor. Muslera bu sezon 38 karşılaşmada forma giydi. Galatasaraylı taraftarların sevgilisi konumundaki Uruguaylı eldiven 34 gol yerken 16 maçta ise kalesini gole kapattı. Galatasaray'ın deneyimli eldiveni Fernando Muslera kariyerinin en iyi sezonunu geçiriyor. Uruguaylı kaleci Süper Lig'de maç başına 0.56 gol yiyerek kariyer rekorunu kırdı. Muslera ayrıca Avrupa'da da en az gol yiyen 3. kaleci.